Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şu dedikoduculuğa olmasa ben çok iyiyim. Yani başka bir telaşımız yok yani, çok şükür. Karnımız da tok, sırtımız da pek. Ama bu dedikoduculuğa artık bırakmadı peşimizi. Ne kadar meraklısınız siz benim dedikodumu yapmaya. Ha? Ha sümüklü Pervin. Ne dedikoduyu çok severmişsin sen. Kapalı mapalı yapıyorsun kendini orada ama milleti kandırmaya çalışıyorsun. İçin kaynıyor böyle vallahi billahi. Dedikodunla kaynıyor. Kız zorunuz ne sizin? He? Grup oldunuz be. Kendi takipçileri çok iyiymiş. Benim takipçilerim kuzu koyunmuş bilmem neymiş. Sen nesin ya? Senin takipçilerin ne, görüyoruz yazdıklarını. 10 kişiyi mi söylüyorsun bana? He? 10 kişi grup kurdunuz, başka WhatsApp grubu da kurdunuz. Orada tasarlayıp tasarlayıp buraya gelip ötüyorsunuz ya. Siz kimsiniz ya? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Ne istiyorsunuz benim boşanma? Benim kocama mı göz diktiniz ya? He? Çok mu istiyorsunuz? Yok canım, veremem ben, kocam benim kocam yani. Herkes elindekini sıkı tutsun. Yok öyle bir dünya. Yazıklar olsun size, ne diyeyim başka. Utanmıyor ya. Gidiyorum oraya. Fatma Nur abla seni de ben istemiyorum. Git nerede istiyorsan orada kal. Gidiyorum orada dedikodu yapıyorsun. Geliyorum ben de dedikodu yapıyorsun. Seni de istemiyorum ve engelliyorum yani. Böyle yaptığın için. Gidiyorum bir orada dedikodu. Geliyorum bana dedikodu. Benim dondurma yemem, bilmem ne yapmam size ne kadar koydu ya. Benim her hareketim koyuyor size. Ne kıskançlık bu kadar bu. Kız ne alıp veremediğiniz var benimle ha? Ama ne o Melahat'ın parasını yiyemediniz değil mi? Ha? Beni yedi diye de delirdiniz vallahi billahi. Benim çocuğuma diyorsunuz hani böyle şey, çocuğuna bana küfür ettiriyor. Ne güzel öğretmişsin öyle ona. Canlıyı açmadan önce verdin alıştı. Ya zamanında alışmış zaten. Evde çünkü öyle küfürler ediliyor ki çocuk öğreniyor. Okulda öğrenecek değil ya onu. Okulda öğretmeni mi öğretti ona? He? Okulda öğretmeni mi öğretti ona? Sen buna seni ben şikayet etsem, tamam mı? Sen kaybedersin. Niye biliyor musun? Sen o çocuğu tembihleyip de oraya kameranın önüne çıkarıp da millete küfür ettiriyor. Benim takipçilerime bana bilmem neyini siktimin diye küfür ettiriyorsun. Yazıklar olsun sana o çocuğu ben ya benim kanlı düşmanım da olsa o çocuğumu oraya rahatsız çocuğumu çıkarıp da kullanmam ben. O çocuğunu kullanıyor orada. Yazıklar olsun sana şerefsiz köpek. Ha şerefsiz. He? Kendisi istememiş. Kız benden iyiyken sen niye istemedin ya? Çocuk araba istiyor, araba istiyor, motor istiyor, bilmem ne istiyor. Yırtınıyordun ya. Ha şimdi edepli mi oldun? Namuslu mu oldun? He? Kızım benim karnım tok, sırtım pek, benim kimseden istediğim bir şey yok. Millet kendi içinden gelip gönderiyor. Ha Nircan'a gelince, Nircan'a biz kaç kişinin benim takipçilerim haberi var. Anladın mı? Ha? Çünkü benim öyle olduğunu da biliyor. Çocuğum hasta olduğunu da biliyor. Öyle de oluyor. Ben mahsus istedim. En sonu da dinleseniz ya madem. Ötekini de atsınlar onu da dinleyin. Ha?
O video ona o mesaj çekenler Semiha'nın da haberi var. Haber, kusura bakmayın ha. Siz ne sanıyorsunuz kendiniz? Daha Semiha abladan biz daha dün, evveli gün konuştuk. 2 gün önce konuştuk. Her gün konuşuyoruz. Siz kimsiniz ya? He, siz kimsiniz? Ben Semiha ablayı daha önceden tanıyorum. Anladın mı? Semiha Kani'yle de arama girmeye çalışıyorsunuz ama yok öyle bir dünya. Anladınız mı? Yok öyle bir dünya. Ha, onu da ele almaya çalışıyorsunuz dedikoduna. Tüh, yazıklar olsun size ikinize de. Ah prizciyle sümüklü. İkisi birlik olup da grup açtılar. Onun bunun açığını arıyorlar bilmem ne. Senin Allah belanı versin. Ha? Ben küfür etmiyorum. Ben sana ilenmiyorum bak. O söylediğin bela var ya senin dönsün dolaşsın senin başına, evini bulsun inşallah. Ha, inşallah. Sana geri iade ediyorum onu. Ben kimseye ilenmem, kimseye küfürlü de konuşmam senin gibi. Benim çocuklarım biri daha konuşmadı. Orada benim çocuğumun parkta bir küfür etti. Amına kodumun köpeği, amına kodumun dedi. Anne dedi ki köpeği dövecek diyerekten koca köpeğe, kara köpeğe, orada bir kara köpek vardı, ona şey yapıyordu. Küfür etti çocuk benim. Anne bizim köpeği ısıracak. Har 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 gelip üstüne atlayacak diyerekten ona şey yaptı. Kalktın bana onu allandırdın, pullandırdın, şimdi bana şey. Ya benim çocuklarım belli. Benim çocuklarım. Biri de yazmış orada kimse pisliğin teki. Edremit'i bilmem nereye terk et. Sen kimsin kızım? He? İstediğin yere şikayet et sen beni. Benim evimin kontrolü oluyor. Benim çocuğumun kontrolü oluyor. He. Sen ne dersen de yırtın böyle o kadar. Hiçbir faydası yok yani. İstediğini yap. Ha sizin gibi beni CİMER'e oraya buraya bilmem neye şikayet etmiyorlar. Siz biliyorsunuz o pislikleri. Biz bilmiyoruz öyle şeyleri. Ah mikropla. Siz ne mikropmuşsunuz kız, sarıcı valla. Nereden bulaştım? Nalet, bak bunu söylüyorum. Nalet olsun sizin tanıdığım güne. Bak nalet olsun diyorum sizi tanıdığım güne. Bu kadar diyorum yani. Ne edepsiz bir insanmışsınız siz. Gidecek kızım o şeylerin. Hiç iki tarafına oynama sen. Ha? O insan sana iyilik yaptı Bojo dediğimiz kardeşimiz. Kalkıyor ona bile laf söyledin. Saygısız. Bu kadar mı edebiniz gitti sizin ya? Bu kadar saygısız mısınız siz ya? Ha? İyilikten, kötülükten anlamayan insanlar. Edepsiz insanlar. A pislikler. Nereden ne çıkaracağım, benim nüfusumu isterler, benim bilmem neyimi isterler. Yok kaçar yazıyormuş, yok göçer yazıyormuş, yok bilmem ne. Size ne? Ne oldu? Size ne ya? Ha dostummuş da bilmem neyimmiş de. Sen nesin ka? Süprüntü köpek. A süprüntü. Kendini böyle çok öne koyuyorsun ama hiç valla. On para da etmezsin. Daha aynı yerinde sayacaksın böyle. Bekle. 200 abonen vardı kardeşim senin. 200 abonen mi vardı? 200 abone de kalacaksın sen. Bitti olayın senin. Ha. O çocuğun hatırına senin Duraklandı ama geçen de yazdı Bojo zaten. Dedi ki böyle böyle dedi, iki tarafınıza dedi, Hatice ablaya çocuğuna laf söyleyip durmayın. Ha? Ama dedi eline gelenine de gider dedi yani. Herkes akıllı olsun dedi. Dinlemediniz değil mi? Dinlemeyin. Dinlemeyin. Durun bekleyin siz bak. Yalvarıyordunuz o zaman ama Bojo'ya. Şimdi laf söylüyorsunuz ya. O zaman da yalvarıyordunuz. Diyordunuz ki ay bana da gönder, şuna da gönder, ona da gönder. Ne oldu? He? Ya öyle insansınız siz işte. On para etmeyen bir insanmışsınız aslında. Benim yerimi biliyormuş, adres benim takipçilerim adreslerini biliyormuş bilmem. Ya siz kimsiniz ya? He? Siz kendinize bakın önce be. Süprüntü şeyler. Durup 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 mahsus şey yapıyorlar. Benim açığımı arıyorlar. Neymiş Wi-Fi'yi ben şeyde parkta bedava. Ya insanlar zaten gelen devamlı gelen müşterisini bağlıyor. Mikrop, pislik. Sen ne diyorsun ya? Gelen müşterisini bağlıyor yani. Kim olursa olsun sen diyor onun ortağı mısın diyor bilmem ne. Yazıklar olsun senin söylediğin kelimelere. Hepsi sende var işte. Ben senin dediğin kelimeleri bile bilmiyorum. Sizin ettiğiniz o çocuğun küfürlerini bile bilmiyoruz biz. Bizim evde geçmiyor onlar. Ha, çünkü evde karı koca geçiriyorsunuz o küfürler. Hep ağzınızda çünkü ağzınız bozuk. Hepinizin ağzı bozuk. Çocuk da öğreniyor yani. Onun suçu yok. Okulda öğrenecek değil ya. Önce o çocuğu terbiyelesen. Önce o çocuğu güzel şeyler yaptır. Benim çocuğum bak bir ne küfür bilir ne bilir her şeye sağ ol, teşekkür ederim. Aha şöyle aha böyledir benim çocuğum. Daha ağzında böyle bir küfür pislik yoktur yani. Çünkü evde edilmiyor bizim. Ne kadar edepsiz bir insansınız siz ya. Aa, bu kadar aşırı ya. Ya sanki böyle kanlı düşmanlık var böyle. O kadar ileri gidiyorlar ki. Aman neler söylüyor karı. İleniyor bilmem. Ya senin ilancın geçse gökten kemik ya köpek. Köpek siz kim köpeksiniz de ben size bilgi vereceğim, onu vereceğim, bunu vereceğim. Siz kim köpeksiniz? He? Kendi aç karnınızı doyuramayan bir köpeksiniz siz. Size ne var da şey vereceğim ben? He? Niye ondan dileniyormuş? Ben de adamı çıkarıyor bilmem ne. Hadi gidin işinize ya. Benim sütten ağzım yanmış. Birisi yardım edeceğim, yardım edeceğim. Aradı, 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 aradı 100 kere. 500 kere. Kalkıyor bana şimdi. Parayı da ver, onu yap. Sizin şeyinizden. Alıp da yiyecektiniz herhalde. He? Beraber paylaşırdınız valla. Siz de dondurma yemeye giderdiniz. He? Yok öyle bir dünya. Buzdolapta çıkacak, ünitede çıkacak, ödemiyorum ben. Ha? Çünkü evimden eşyalan çıkarıyor muyum? Çıkıyor. Bitti. Ünite, masa, buzdolap alındı ikinci elden. 9 liraya. Bitti. 10 lira.
Yok öyle bir dünya. Çıkarıyorum mu evimden, çıkardım. Bitti. Benden çıktı mı çıktı. Çıktı. Bitti. Benimle uğraşmayın kızım. Siz benimle uğraşamazsınız. Uğraşmayın. İstediğini çıkar. Çünkü benim alnım ak mı ak. Bitti olay. Sen yırtın durmadan oradan ya. Pislik. Veriyor gazı prizci şeye, ona buna, iki tarafa. Kalkıyorlar, benimle uğraşıyorlar. Siz kimsiniz de benimle uğraşıyorsunuz ya? Ha? Ayağınızı denk alın. Uğraşmayın benimle. Hı, senin kadar benim de elim uzun. Anladın? Beni de hafife alma yani. Akıllı ol. Geliyor o kanalı karıştırıyor. Gidiyor ve biz nereye gidersek o kanalları karıştırmaya. Gelme o zaman. Ne geliyorsun? Benim takipçilerim geliyor diye deliriyorsunuz. Yazıyor diye deliriyorsunuz. Var işte 10 tane elinizde. Yazdırın onlara. Onlarla aşırı neşir olun. Ne kıskanıyorsunuz? Ne? Ne oldu? Ha, bu kadar niye böyle kıskançlık var? Paylaşamadın mı? Alamadın mı? Çok şükür benim geliyor her ay. Helalinden hem böyle. Çekiyorum videolarımı, geliyor. Ha, videolarda bizden bahsediyorum, bizden kazanıyor, haram olsun. Öyle mi? Sen benden kazanıyorsun şu anda. Ha, ağzına gelen pisliği konuştun. Ağzına gelen. E ben seni tekrarlıyorum burada. He, sümüklü Pervin. Seni mikrop seni. Yeter artık be yaptıkların senin. He? Onu çıkarıyor, bunu çıkarıyor. Takipçilerime isim takıyor. Yok ya, ne yapıyor? Ağzına geleni say. Yettiniz artık ikiniz beraber be. YouTube'a şey oldunuz be. Keşi oldunuz. Kendi şeylerini toparlayamazlar, işlerini toparlayamazlar. Sizin aldığınız yardımlar ne olacak? Gelen yiyecekler ne olacak? Bir onları araştırın ya. Ha? Millet de sizi sayıyor orada. Gidin gidin yorumları okuyun. Benim yorumlarıma bana hiç kötü yorum gelmiyor. Ama sizin adınıza yazıyor herkes. Sizi mikroplar sizi. Yeterin artık ya. Canıma iyiliğime yettiniz be. Huzur kaçırma. Hiç de huzurum kaçmıyor vallahi. Çok 10 numara 5 yıldızım. Hiç kaçmıyor. Gezmeye, tozmaya, dondurmaya bilmem ne. Benim dondurma yedim bile koyuyor size. Yerim ya. Dondurma nasıl yeniyor? Burnunla mı yeniyor? Yalayıp da yiyeceksin dondurmayı. Sen yemiyor musun? Sen yemiyor musun dondurma? Sen de yalayıp da yiyorsun. Herkes öyle yiyor. Burnunla mı yiyeceksin? Şerefsiz köpek. Senin işte kalbin kötü olduğu için her şeyi kötüye çekiyorsunuz. Benim kalbim kötü değil. Tamam mı? Benim içimden ne geçiyorsa ben onu yaşıyorum. Ama sizin gibi kötülük yaşamıyorum. İçinizi bir şey bürümüş be. Fitne ficir insanlar. Terbiyesizler ya.
Takipçiler size zamanda yardımcı oldu. Size yazdı, zamanda size de geldiler. Neyin pazarlığını yapıyorsunuz siz ya? Yok benim TCR'me geliyorlar. Ne çocuğumun DNA'sını ister. Yok onu. Ya siz kim köpeksiniz? Siz kim köpeksiniz ya? Siz köpeğiniz, şuradaki benim köpeğim kadar hatırınız yok sizin. Bitti. Anladın mı? İnsandan saymayın kendinizi. O pis ağzınızı düzeltin önce siz. YouTube'u da terk edin de YouTube da kurtulsun sizden. Hadi. Sizi mikroplar sizi. Yeterin ya. Yok ondan para istemiş de bundan para. Vallahi benim ne olduğumu herkes biliyor. Sizin gibi değil. Bu seneye kadar da iş arıyorlar millet, bak iş arıyormuş. Şeyle geçiniyordunuz, onun bununla. Kendisi boklu çumak bana isim takıyor. Kendim boklu çumak bana bir gönderen işte bak parayı gönderen o. Başka kim gönderdi bana ya? O da çıkacak evden, tamam bitti. Senin gibi benim 10 taraftan gelmiyor. Daha Ramazan'da topladın dünyaları be. Ha? Kendi götün boklu, ben de bok arıyorum. Benim kendi götüm boklu, benim gözümde çöp arıyorsun. Yok. Yok bende. Kendi götüm boklu, benim gözümde çöp arıyor. Benim takipçilerime bana laf söylemeyin kardeşim. Laf söylersen lafın arkasını alırsın. Ben sizi tekrarlamaktan bıktım. Bıktım artık. Arkadaşlar bugün akşam canlı var. Hepiniz canlıya buyurun gelin. Hadi bakalım. Can dostlarım benim. Güzel kardeşlerim. Kalbi güzel olanlar. Kendini biliyor onlar. Herkes böyle gelecek. Siz gelmiyorsunuz. <laughs> Ben neşeliyim, ben iyiyim, ben güler yüzlüyüm. Hani böyle neşeli neşeli konuşuyorum, ediyorum. Hani böyle değişik bir şey yapıyorlar. Görüyor. Ben içimden geldiği gibi davranıyorum. Anladın mı? Ben öyle insanım. Ben güler yüzlü insanım. Ben kimsenin kavga, dövüş bilmem ne bilmem ben. Ama sizde gördüm. Bu yaşıma geldim görmedim ama sizde gördüm. Sizin gibi mikrop, sarıcı mikrop gördüm yani. Allah sizin gibilerle de karşılaştırmasın beni. Bir daha yani. Ama bırakmadınız ki yani yakamızı. Ne takipçilerimi bıraktınız ne beni bıraktınız. Ama sizin için de iyi oluyor değil mi? Şey oluyor yani, kazanç sağlayabiliyorsunuz. Olsun canım, azıcık da öyle kazanın. Neyse. Böyle yani arkadaşlar. Bu kadar pislik yeter artık. Benim üstüme üstüme geliyorlar geliyor. Bak izleyin bütün videoları, canlıları. Hep tekrarlamakla geçiyor. Bunlarla mı uğraşacağız biz ya? Kim bunlar? Kim köpek bunlar da ben bunlara şey vereceğim. Yok onu istiyor, bunu istiyor. Yok ona at, yok buna at. He? Yapmadığınız pislik kalmadı kız. Kedinin köpeğin önüne at, yemez onları. Sizin yapmadığınız pislik kalmadı yani. Terbiyesizlik kalmadı. Yeterin artık ya.
Daha da kendilerini temize çıkarıyorlar ya. Attığı bir insana attığı iftiralar hakkı hesabı yok ya. Yok avukata yiyeceğim işte, avukatım avukatım diyormuş da. He? O sidikli havanla beraber onu güzel yapıyorsunuz. Veriyorsunuz gazı, konuşturuyorsunuz bana. Kendiniz konuşuyorsunuz. Konuşun konuşun. Konuşun. Allah verir belanızı bir gün de. Konuşamaz hale gelirsiniz. Allah verir, verir. O söylediğin belaları da Allah başına sardırsın. İnşallah hanenin içine gelsin senin de. Ne oldum acaba ben de? Hatice'ye neler söyledim ki ben böyle diye. İlendim, ah yapmayacakmışım diye. Rabbim benden iyi bilirdi. He, o zaman düşünürsün yani. Hiç umuruma da gitmez. Hiç. Allah nasıl bilirse öyle yapsın. Rabbim nasıl bilirse öyle yapsın. Herkes görüyor Rabbim. Ya Allah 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 diyor kızım, kanallara çıkıyor, ağzına geleni sayıyor. Çocuğu, ya o çocuğu niye kullanıyorsun sen? O çocuğu niye küfür ettiriyorsun? Ha? O çocuğu niye küfür ettiriyorsun? Aklı yerinde olmadığını biliyorsun. Getirip de ben kıza burada küfür ettirmeyeyim ya. Resmen ağzına geleni sayıyor, çocuğu da saydırıyor. Tüh, Allah cezanı vermesin. Akıllı sanıyor kendini. Deli şey. A deli. Kafayı yemişsin sen kızım. Tırlatmışsın sen. Hadi. Allah iyi yapsın. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. <laughs> Sen eksiktin şey. O da geldi bay bay yapıyor. Neyse arkadaşlar, bunlar söyle söyle bitmez. Bunlar ufacık şeyden nem kapan insan. Nasıl bilirse öyle yapsınlar. Hiç umuruma gitmez. Akşam canlı da ben de saymasını bilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Hemen bu video geliyor. Akşama saat 10'da canlımız var. Hepiniz buyurun gelin. Onlar da açar şimdi. Açsınlar, hiç problem yok. Onlar da açar. Görüşürüz.